Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İsrail güçlerinin Mescid-i Aksa'ya yönelik saldırısına tepki gösterdi. İsrail bu saldırılarla haddini aştı diyen Çavuşoğlu, angajmanımız Filistin davası pahasına olamaz ifadesini kullandı.
Kutsal Ramazan ayında e, İsrail e, Harem-i Şerif'in kutsiyetini ihlal etti. Aynı şekilde e, tarihi statükosunu bozacak bir adım attı. Bunu kabullenmek mümkün değil. E, şiddetli bir şekilde lanetliyoruz. Son zamanlarda Avrupa'da başlayan bu ırkçılık, İslam düşmanlığı özellikle e, İsrail'de de artarak e, devam ediyor. E, özellikle Ramazan ayında e, böyle provokasyonların olmaması konusunda kendilerini de uyarmıştık. E, sonuçta İsrail'in bu tür e, saldırıları sonlandırması lazım. Hemen e, hemen sonlandırması lazım. İsrail'in dün Mescid-i Aksa'da yaptığı e, Harem-i Şerif'in kutsiyetini e, ihlal eden, yani attığı bu adımı kabul etmek mümkün değil ve e, umarım bir daha tekrarlanmaz. Çünkü bu tür e, saldırılar e, gerçekten iyice haddini e, aşmıştır. E, o, o nedenle bakanlığımız da e, bu sabah bir açıklama e, yaptı. Ama bunun e, takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bizim her zaman söylüyoruz, İsrail evet e, bir normalleşme süreci oldu. Yani daha doğrusu diyalog tekrar başladı. Ama bizim İsrail'le angajmanımız kesinlikle Filistin davası pahasına olamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.